Zamanda bunlar kışın sıcak, yazın serindi bu kubbe evler. İşte milletin göç etmesinden dolayı bunlar bu hale geldi. Bunlar Harran'daki gibi kubbe evlerdi. İşte bunlar bakımsızlıktan dolayı, milletin sahiplerinin buradan göç etmesi, Gaziantep, Urfa'ya göç etmesinden dolayı, geçim sıkıntılarından dolayı terk etmiş, bunlar burayı terk etmişler. Bundan dolayı bu kubbe evler harabe şeklinde geldiler. Bunların mesela özel suvasıyla her sene bakımı yapılsaydı bu hale gelmezdi. İşte millet bu yönde burayı terk ettiklerinden dolayı bu köyümüz bu hale geldi. Engin Yaşarsoy, Boztepe Köyü İmam Hatibiyim. İşte zamanda bunlar kışın serin, kışın sıcak, yazın serindi bu kubbe evler. İşte milletin göç etmesinden dolayı bunlar bu hale geldi. Bunlar Harran'daki gibi kubbe evlerdi. İşte bunlar bakımsızlıktan dolayı, milletin sahiplerinin buradan göç etmesi, Gaziantep, Urfa'ya göç etmesinden dolayı, geçim sıkıntılarından dolayı terk etmiş, bunlar burayı terk etmişler. Bundan dolayı bu kubbe evler harabe şeklinde geldiler. Bunların mesela özel suvasıyla her sene bakımı yapılsaydı bu hale gelmezdi. İşte millet bu yönde burayı terk ettiklerinden dolayı bu köyümüz bu hale geldi. Bu kubbe evler özelliklerden dolayı kışın bunlar çok sıcak, yazın da mesela gördüklerinde gibi kubbe şeklinde oldukları için yazın da serin olurlar bu kubbe evler.
15 yıl Antep'te oturuyorum. İşte su geldiğinden beri 2 yıldır yazın buraya geliyoruz. Daha önce biz bunların içinde büyüdük. Eski yani şimdiki daireler gibi 3-4 tane iç içindeydi. Hocanın dediği gibi kışın sıcak olur. Yazın serin olurdu. Üstünde direk falan yoktu işte, masrafsızdı. Biz bunları soğuyorduk. İşte şu şekilde ne kadar yağmur yağınca şey olmuyordu yani. Su falan olmuyordu. Yani güzeldi. Bakımsızlıktan böyle işte hep yıkıldı gitti. Kerpiçten yapılıdır. Bakım olmadıkça şey oluyor işte, yıkılıyor yani. Keşke bakımını yapıp yani böyle yıkılmasaydı, o şekilde kalsaydı. Şimdiki gençler görseydi.